Canlarım, ciğerlerim, LGS tayfam, herkese selam. Ben Yılmaz Hocanız. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Yarı yıl geldi arkadaşlar. 15 tatil geldi ve yolu yarıladık. Ve arkaya baktığınızda çoğunuzda bir endişe görüyorum. Bir ümitsizlik var arkadaşlar. İşte hocam ben ilk dönem konularını tam toparlayamadım. İlk dönem konuları tam oturmadı. İşte çarpanlar, katlar, üslü ifadeler, köklü ifadeler, veri analizi yok mu? Beni mahvedecek gibi duruyor diyorsunuzdur. Arkadaşlar ümitsizliğe kesinlikle kapılmak yok arkadaşlar. Mücadele etmeye devam edeceğiz. Unutmayın, kaybettiğinizde değil vazgeçtiğinizde yenilirsiniz. Vazgeçmek yok arkadaşlar. Kesinlikle vazgeçmek yok. Ne yapacağız? Mücadele etmeye devam edeceğiz. Evet, ilk dönem konuları önemli. Çünkü LGS'nin %60 %70'i ilk dönem konularından gelecek. O yüzden bu ilk dönem konularını birlikte parça pinçik edeceğiz arkadaşlar. Artık Yılmaz Hocanız yanınızda. Bundan sonraki dönemlerde de inşallah farklı konularda, ilerleyen konularda da hep yanınızda olmaya çalışacağım arkadaşlar. Ve ilk dönem konuları için bomba gibi müthiş bir program hazırladım. Çok ayrıntılı oldu ve ilk dönem konularını bu şekilde içinden geçeceğiz arkadaşlar. Biraz sonra ayrıntılarıyla, detaylarıyla programı anlatmaya çalışacağım. Ama lütfen ümitsizliğe kapılmayın arkadaşlar. İşte ilk dönem konuları 6 tane konu bitti. Eyvah bittim, yandım demek yok. Baştan başlayacağız gerekirse. Baştan halledeceğiz. Oturacağız, mücadele edeceğiz. Ama yılmadan, usanmadan çalışacağız. Ve bu yolun sonunda mutlu bir son olacak ve istediğiniz, hayal ettiğiniz liselere zırrank diye gireceksiniz arkadaşlar. Dönüp baktığınızda arkaya da ah ne güzel çalışmışım, iyi ki çalışmışım, mücadeleyi bırakmamışım ve hak ederek bu okula girmişim diyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi programımız arkadaşlar 14 gün sürecek ve ilk dönem konuların içinden geçeceğiz. Burada bir sıkıntımız yok. Ama sizden isteğim şu: mücadele etmeye devam edin. Ben her videonun altına PDF'lerini koydum arkadaşlar. PDF'lerini videodan önce çıktı alıyorsunuz. Bunları ne yapacağız? Belki önce siz çözeceksiniz. Videoları durduracaksınız, çözeceksiniz. Ondan sonra beraber çözeceğiz. Beraber bu işi halledeceğiz. Mücadele etmekten vazgeçmeyeceğiz arkadaşlar. Bu işi hep beraber halledeceğiz. Unutmayın. Şimdi gelin beraber bu programımızda neler var, 14 gün boyunca neler yapacağız, hep beraber programımıza bakalım. Şimdi programımızın detayları şunlar arkadaşlar. 14 gün boyunca sürecek, 23 Ocak'ta başlayacak ve 5 Şubat'ta bitecek arkadaşlar. Şimdi 23 Ocak'ta ben bütün konuları alt başlıklara ayırdım arkadaşlar. Alt başlıklar mesela çarpanlar, katlar 3 alt başlıkta inceledim ve 3 gün sürecek bu. Ve her konu anlatımda her gün 2 video gelecek ve birinci video konu anlatımı olacak. İkinci videoda soru avcısı dediğim sorular çözeceğiz. Milli eğitim tarzında sorular çözeceğiz. Sizi, seni en iyi şekilde hazırlamaya çalışacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Şimdi çarpanlar, katlar dedik. 3 gün sürecek ve 3 alt başlıkta inceledik. Konu anlatımı ve soru avcısı olacak her birinde. Yani biz aslında bebek adımlarıyla gideceğiz arkadaşlar. Yavaş yavaş ilmek ilmek öreceğiz ve 14 gün sonunda artık ilk dönem konularını halletmiş olacağız. Şimdi üslü ifadeler 2 gün sürecek arkadaşlar. Yine konu anlatım soru avcıları gelecek. Pardon 3 gün sürecek üslü ifadeler. Ondan sonra kareköklü ifadeler 2 gün sürecek. Yine konu anlatım soru avcıları gelecek. Veri analizi 1 gün sürecek. Olasılık 1 gün sürecek. Cebirsel ifade de 2 gün sürecek arkadaşlar. Ve en sonunda da cumartesi pazar son hafta sonu da ortaya karışık dediğim karışık sorulardan bir deneme tarzında sorular çözeceğiz. Arkadaşlar şimdi her videonun altında ben sizler için usanmadan, sıkılmadan, büyük emek harcayarak ne yaptım? PDF'ler hazırladım. Bunlar önce konu anlatım PDF'leri. Bunlar videoların açıklama kısmında olacak arkadaşlar. Bunda sıkıntı yok. Bunları alacaksınız. Bunlar kesinlikle çıktı almanız lazım. Burada konu anlatımlarımız var. Bu konu anlatımların içinde geçiş sorularımız var. Kazanım sorularımız var. Burada ne yapacağız? Konuyu önce bir pekiştireceğiz. Ondan sonra ne gelecek? Soru avcısı gelecek arkadaşlar. Bakın soru avcısı gelecek. Soru avcısı her alt başlığın, yani her gün bir soru avcısı gelecek. Her konunun, her alt başlığın bir soru avcısı olacak. Bu soru avcısında çok güzel sorular hazırladım sizin için. Milli eğitim tarzına benzer 4-5'er tane yeni nesil sorular olacak ve bunları da bu şekilde ne yapacağız? Halledeceğiz. Bunların çıktılarını dediğim gibi videonun açıklama kısmında bulabileceksiniz. Benden önce çıktıyı alacaksınız. Her şeyiniz hazır olacak ve beraber bu işi ne yapacağız arkadaşlar? Halledeceğiz. Evet. LGS tayfam. Ne dedik? Ümitsizliğe kapılmak yok. Bu işi ne yapacağız? Beraber el birliğiyle halledeceğiz arkadaşlar. Belki dediğim gibi ilk dönem konuları tam oturmamış olabilir. Bir ümitsizliğe kapılmış olabilirsin. Ama ne yapacağız? Beraber bu işin üstesinden geleceğiz. Ve o yılın sonunda LGS'den sonra da istediğin, hayal ettiğin lisede girdiğin zaman oh be diyeceksin. İyi ki mücadele etmişim. İyi ki bırakmamışım diyeceksin. Ve o kapıdan girdikten sonra da çok mutlu olacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi mücadele etmekten vazgeçmeyeceğiz ve dediğim gibi bu Programı çok emek harcayarak hazırladım. Bu yüzden bunun karşılığında da siz de ne yapacaksınız? Yan gelip yatarak video izlemeyeceksiniz sadece. Ne yapacaksınız? PDF'leriniz önünüzde olacak. Gerekirse videodan önce siz çözeceksiniz. Ondan sonra beraber çözmeye çalışacağız. Unutmayın, ben sizin her zaman yanınızda olacağım. Özel ders formatında bu ilk dönem konularını halledeceğiz. Bundan sonra da diğer konuları da beraber halletmeye çalışacağız arkadaşlar. Birinci kuralımız ne? Ümitsizliğe kapılmıyoruz. İkinci kuralımız ne? Mücadele etmekten vazgeçmiyoruz. Hepinizden ümidim var arkadaşlar. Ümidinizi kaybetmeyin. Hepiniz yapabilirsiniz. Hepiniz istediğiniz liseye gidebilirsiniz. Ama mücadeleyi kaybederseniz, mücadele etmezseniz sonu hüsran olabilir arkadaşlar. Evet LGS tayfam, canlarım, ciğerlerim. Benim şimdilik diyeceklerim bu kadar. Unutmayın, 23 Ocak Pazartesi günü ilk videomuzla beraber kampımız başlıyor. Şimdiden herkese başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.